93 Harbi'nin ardından Osmanlı ile Rusya arasında 3 Mart 1878 tarihinde Ayastefanos Antlaşması imzalanmıştı. Bu antlaşmanın şartları Osmanlı açısından son derece ağır olmaktaydı ve Rusya'yı da Balkanlarda tek güç haline getiriyordu. Nitekim bu durum Avrupa'nın diğer büyük devletlerini rahatsız etmekteydi. Nitekim bu durum Avrupa'nın diğer büyük devletlerini rahatsız etmekteydi. Aynı dönemde Sultan II. Abdülhamid İngiltere'yi Rusya'ya karşı kışkırtmaktaydı. Osmanlı İmparatorluğu savaşta yenilmiş ve anlaşmak zorunda kalmıştı. Ancak yapılan antlaşma devletin çöküşünü getirebilecek ağırlıktaydı. II. Abdülhamid de çareyi Avrupa devletlerini Rusya'ya karşı kullanarak durumu hafifletmekte aramaktaydı. Kışkırtmanın sonucu olarak İngiltere, Rusya'nın Orta Doğu'daki İngiliz menfaatlerini tehdit edeceğine, sıcak denizlere inip kendisiyle rekabete başlayacağına inanmıştı. Diğer Avrupa devletleri ile Rusya üzerinde kurduğu yoğun baskı sonucunda yeni bir savaşı göze alamayan Rusya, antlaşmanın yeniden gözden geçirilmesine razı oldu. Bu yazıdaki kelime oyunları şunlardır. Zaten deniyor ki nitekim bu durum Avrupa'nın diğer büyük devletlerini rahatsız etmekteydi deniyor. Sonra da diyor ki aynı dönemde Sultan II. Abdülhamit İngiltere'yi Rusya'ya karşı kışkırtmaktaydı. Kışkırtmaktaydı deniyor. Yani şimdi burada Avrupa'nın diğer büyük devletleri zaten durumdan rahatsız. Kimsenin kışkırtmasına ihtiyaçları yok. Olayın farkındalar ki durumdan rahatsızlar. Buraya 2. Abdülhamid'i yerleştirerek burada 2. Abdülhamid'i büyütmeye çalışmışlar. Osmanlı İmparatorluğu savaşta yenilmiş ve anlaşmak zorunda kalmıştı. Ancak yapılan antlaşma devletin çöküşünü getirebilecek ağırlıktaydı. Şimdi yine kelime oyunları başlıyor. 2. Abdülhamid de çareyi Avrupa devletlerini Rusya'ya karşı kullanarak durumu hafifletmekte aramaktaydı. Buradaki kelime oyununu anlamak için her iki antlaşmanın içeriğini biraz bilmek gerekiyor. Yani Abdülhamid'in de çabasıyla imzalandığı söylenen Berlin Antlaşması'nın içeriği ile Ayastefanos Antlaşması'nın içeriği karşılaştırıldığı zaman Berlin Antlaşması Ayastefanos Antlaşması'ndan daha ağırdır. Durum hafiflememektedir. Devam ediyoruz. Kışkırtmanın sonucu olarak İngiltere, Rusya'nın Orta Doğu'daki İngiliz menfaatlerini tehdit edeceğine, sıcak denizlere inip kendisiyle rekabete başlayacağına inanmıştı. Diğer Avrupa devletleri ile Rusya üzerinde kurduğu yoğun baskı sonucunda yeni bir savaşı göze alamayan Rusya, antlaşmanın yeniden gözden geçirilmesine razı oldu deniyor. Şimdi yine Büyük bir komedi ile karşı karşıyayız. Çünkü İngiltere'nin Abdülhamid'in kışkırtması ile durumun farkına vardığı anlatılmış. İngiltere'nin Hindistan'da sömürgeleri vardı, Avustralya'da sömürgeleri vardı, Doğu Afrika'da sömürgeleri vardı ve Arabistan Yarımadası'nın güney kısımlarına doğru da sömürgeler elde etmeye başlamıştı. Yani İngiltere burada Rusların Anadolu'ya sarkması ile Balkanlardan yolu kapatması ile özellikle Bulgaristan üzerinden Avrupa ile Osmanlı'yı birbirinden ayırdığı zaman Rusya, İngiltere'nin sömürgeleri ile bağı zayıflıyordu. Çok büyük oranda zayıflıyordu. Rusya istediği zaman İngiltere'nin yolunu kesebilecekti. Sömürgeleri ile bağlantı kurduğu yolu kapatabilecekti. İngiltere'nin bunu görememesine imkan yoktur. İngiltere her türlü durumun farkındadır. Yani burada Abdülhamid'in başka bir ülkenin liderinin uyarısıyla, kışkırtmasıyla İngiltere kışkırtılacak bir devlet değildir ve kendi çıkarlarının farkına varacak değildir. Her şeyin zaten farkındadır İngiltere. Burada yapılan şey kelime oyunları ile Abdülhamid'i büyütmek, öne çıkarmaktır ve en önemlisi Berlin Antlaşması Batı'nın çok işine yaradığı için bunu örtbas etmek, onu iyi göstermek ve Ruslarla imzalanmış olan, daha önce imzalanmış olan Ayastefanos Antlaşması'nı felaket göstermek. Halbuki Ayastefanos Antlaşması evet felakettir. Osmanlı için bir felakettir ama Berlin Antlaşması'na da baktığımız zaman gördüğümüz şey şu: Osmanlı için bitiştir, yok oluştur. Tabii ki antlaşmanın maddeleri bu kadar ağır değildir ama yani Osmanlı'yı bitirmiş olarak görünmese bile sonuçları Osmanlı'yı bitiriyor. Ayastefanos Antlaşması bile İngiliz'in eseridir. Bu antlaşma imzalanmadan önce 93 Harbi'nde İstanbul'a giren Rusları savaş ile tehdit edip İstanbul'dan çıkarıp anlaşmaya zorlayan İngilizlerdir. Berlin Antlaşması uğruna feda edilen Kıbrıs ise havadan İngiliz'e kaptırılmıştır. Ne yazık ki amaç belki gerçekten durumu hafifletmek olsa bile durum hiç hafiflememiştir, daha da ağırlaşmıştır. Kelime oyunları ile başarıymış gibi gösterilen Berlin Antlaşması'nın önemli sonuçları.
Berlin Antlaşması, Karlofça Antlaşması'nın ardından Balkanlardaki Osmanlı varlığının yok edilmesi yolundaki ikinci büyük adımdır. Ancak Ayastefanos Antlaşması'nın aksine Osmanlı'nın 35 yıl daha Balkanlarda kalmasını sağlamıştır. Antlaşmadan en çok faydalananlar ise yeni kurulan prenslikler ve İngiltere olmuştur. Antlaşma, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünün güvence altına alındığı Paris Antlaşması'ndaki anlayışın terk edildiğini açık bir şekilde göstermiştir. Antlaşmada görülen toprak kayıpları antlaşmadan sonra da devam etmiştir. 1881'de Fransa Tunus'u, 1882'de İngiltere Mısır ve Sudan'ı, 1885'te Bulgaristan Doğu Rumeli, aynı yıl İtalya'da Habeş eyaletini işgal etmiştir. Oysa Ayastefanos Antlaşması'na göre Ruslar Balkanlarda önemli kazanımlar elde etmişti. Ama Berlin Antlaşması ile dönemin bütün güçlü devletleri Osmanlı'dan pay almıştır. Antlaşma maddesinde geçmese bile bu antlaşmaya dayanarak her güçlü devlet Osmanlı'dan belli bir toprak parçasını ele geçirmiştir. Antlaşma maddelerinde olsun olmasın bu antlaşmaya dayanarak önüne gelen Osmanlı'da istediği yeri işgal etmiştir. Kıbrıs'ta bu antlaşmanın imzalanması için havadan İngiliz'e kaptırılmıştır.